Tamam.
Güneş güneş abisi. Heh. Ay. Niye ben çıktı ben sana su sepiyorum arkamdan bağırıyor be. Çık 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 öyle mi diyorsun? Ha. Allah Allah.
Tamam öyle öyle anne. Tamam.
Öyle dedik. Allah Allah. Atladım buraya.
Şu anda annemle kuş oyun oynuyor.
Oyun oyun oynasın her yer.
Kuş çok mutlu.
Ay koca karı mutlu ediyor. Hadi hadi kere bak bak kere bak. Tın tın ediyor bak. Bak bak bak.
Anne öyle beklerse bekle anne. Abi sen bekle.
Ay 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 ben sokağa çıktım sen üstüme benim istiyordun. Ben geldim niye ağlıyorsun?
Devam et, öyle devam et. Aferin.
Niye böyle ağlıyorsun ya? Ağlama dedim kardeşim geliyorum su seperim cam dedim. Yok anne Necmi teyze gel, Necmi teyze gel.
Tamam devam et az kaldı.
Geliyorum geliyorum dedim. Ama Erdal abi evde dedim. Yok sen olmuş olmuyor. Böyle bak tırmalıyorsun her yerden ben. Oh, tabii. Ay ay yavrum. Ben buradayım, ben buradayım. Ben buradayım, ben buradayım.